Değerli basın mensupları, Büyük İslam alemi Farabi'ye göre siyaset bilimdir, sanattır ve bilgeliktir. Bir ülkede insanlar ne kadar mutluysa, ülkeyi yöneten siyasetçi sanatını o kadar bilgiyle, bilgilikle, bilgelikle ve beceriyle icra ediyor demektir. Çünkü siyaset insanları mutlu etme sanatıdır. Bugün güzelim ülkemizde insanlar mutsuz. Memleketin her yerinden yandım Allah feryatları yükseliyor. Bilimden, bilgelikten nasibini almamış kibirli bir sözde siyasetçi, dünyada yaşanan değişimi bir türlü okuyamadı, okuyamıyor. Tedbir almak yerine pansumanla, safsatayla ülkeyi idare etmeye çalışıyor. Sarayın kibirlisi bugüne kadar milletin elinde kalan son gümüşlerini sattı. Olmadı. Topraklarını sattı, o da olmadı. Yetmedi, milleti damadıyla birlikte Merkez Bankası'nın kasasında duran yüz yirmi sekiz milyar dolarını bankanın arka kapısından gizli saklı buharlaştırdı. Yine olmadı. Sonunda faiz sebep, enflasyon sonuç diye bir safsatayı ortaya attı. Üzerine üstlük bir de buna nas deyip milleti aldatmaya kalktı. Ülkeyi de ekonomiyi de yangın yerine çevirdi. Geçtiğimiz yıl Kaçak Saray'ın kibirlisi Ağustos ile birlikte enflasyonda düşüşü göreceğiz. Bundan böyle enflasyonun daha yukarı çıkması mümkün değil. Faiz oranlarında da düşüşe geçiyoruz. Yüksek faiz yok dedi. Ondan sonra yeni atadığı Merkez Bankası Başkanı'nı hemen kovdu. Yerine lafını sözünü dinleyen partili bir başkan atadı. O da reisinin talimatlarıyla geçtiğimiz yıl Eylül'den Aralık ayına kadar Merkez Bankası'nın tabela faizini yüzde on dokuzdan yüzde on dörde indirdi. E peki enflasyon düştü mü? Hayat pahalılığı bitti mi? Hayır. İkisi de azdı kudurdu. Tüketici enflasyonu yüzde on dokuzdu, yüzde elliye çıktı. Üretici enflasyonu yüzde kırk beşti, yüzde yüze dayandı. Saray milletin cebini de cüzdanını da boşalttı. Mutfaktaki tenceresini boşalttı. Milletin tostunu, baklavasını, içli köftesini boşalttı. Milleti sofrasında bir kuru ekmeğe muhtaç etti. Gönderdiği elektrik faturaları milleti çarptı. Esnaf dükkanında ampul yakamaz oldu. Dolar çıktı, akaryakıta zam yaptı. Dolar düştü, akaryakıta yine zam yaptı. Millet arabasına binemez oldu. Çiftçi traktörüyle tarlasına gidemez oldu.
Bilimden, bilge, bilimden de bilgelikten de nasibini almayan sarayın kibirlisi ülkeyi yangın yerine çevirdi. <clears throat> Çağdaş bir demokraside <clears throat> böyle bir rezalete imza atan bir yönetici siyaset sanatını beceremedim der. O koltukta bir dakika dahi durmaz, milletinden özür diler, ardından da istifa eder. Ama bizim ülkemizde normal bir demokrasi yok. Ucube şahsım rejimi var. Tek kişinin, tek kişinin ülkeyi keyfine göre yönettiği bir rejim söz konusuysa o zaman zurnada da peşref olmaz. Ne çıkarsa bahtınıza. Faiz sebep enflasyon sonuç der. Faizleri indiriyoruz, enflasyon da inecek der. Bu nastır der. Sonra hepsini unutur, faiz indirimine pas demeye başlar. Ülkemizde de aynen böyle oldu. Enflasyon rekorlar kırıyor. Ama sarayın kibirlisi nedense son iki aydır faizi unuttu. Neden? E hani enflasyon sebep, hani faiz sebep enflasyon sonuçtu? E ne duruyorsunuz? Şu faizi bir sıfırlayın, milleti hayat pahalılığı altında ezilmekten kurtarın. Neyi bekliyorsunuz? Sarayın kibirlisi geçen gün çıktı, millet faizi ve dövizi unuttu dedi. Buradan söylüyorum, millet ne dövizi ne de faizi unuttu. Nasıl unutsun? Her gün ceremesini millet çekiyor. Dövizi de faizi de unutan bir tek kendisi, bir tek saray. Ne döviz, ne piyasa faizleri, ne de hazine borçlanma faizleri öyle pas mas demiyor. Bir tek saray pes, pas diyor. Geçtiğimiz Ağustos'ta ihtiyaç kredisi faizi yüzde yirmi üçtü. Bugün yüzde otuz bir. Hazinenin iki yıllık borçlanma faizi yüzde on sekizdi, şimdi yüzde yirmi bir. Daha bu hafta hazine uluslararası piyasalara dolarla kira sertifikası ihraç etti. İhalede beş yıllık borçlanmaya yüzde yedi virgül yirmi beş faiz aldı. Çok değil, daha geçtiğimiz yıl ortasında aynı vadede aynı borçlanma enstrümanını hazine yüzde beş virgül bir faizle satmıştı. beş yıllık borçlanma için Amerika Birleşik Devletleri'nin ödediği faiz ne kadar? yüzde bir virgül dokuz. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin ödediği faizin dört katına dün razı olmuşuz. bin dokuz yüz doksandan bu yana uluslararası piyasalarda bu şekilde yapılan borçlanmalarda Pakistan, Endonezya ve Maldivler'le beraber en yüksek faiz ödeyen ülke olduk. Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuç safsatası sonunda yine faiz lobilerini abad etti.
Nebati Bakan'ın apar topar Londra'ya gidip Londra'ya selam vermemiz lazım demesi boşuna değilmiş. Hazinenin bu ay ve gelecek ay toplam beş virgül dört beş milyar dört yüz milyon dolar dış borç ödemesi var. Londra'daki bankerlere bu hükümet mecbur kalmış. Tefeci faizi ödeyerek onlara selam veriyor. Acemi kasap ne satır bırakır ne masat derler. Kaçak sarayın kibirlisi geçtiğimiz Ağustos'tan bu yana ekonomiyi de piyasaları da darmadağın etti. Dolar sekiz lira otuz kuruştan on sekiz lira otuz kuruşlara kadar fırladı. yirmi Aralık'ta millete finansal kumpas kurdular. Milleti silkelediler. Merkez Bankası'nın arka kapısından dokuz milyar doları sattılar. Dolar kurunu on üç lira elli kuruşta tutabilmek için hala döviz satıyorlar. Ekonomide bölüm geçmek için basmadık düğme, mıncıklamadık bir yer bırakmadılar. Ucube rejim ekonomiyi de ucubeleştiriyor. Dolara endeksliyor. Kumanda ekonomisi haline getiriyor. Türk lirası mevduata dolar görünümlü faiz elbisesi giydirdiler. Ama öbür taraftan milleti kuru ekmeğe mahkum ettiler. Bankaların hali vakti yerinde mevduat sahiplerine, şirketlere ödeyeceği faize milletin hazinesini kefil ettiler. Yetmedi, şirketlerin kur kazançlarından, zenginin faiz gelirlerinden vergiyi kaldırdılar. Diğer taraftan da milletin akaryakıtına vergiyi bindirdiler. Fakir fukaranın sırtından zengini ihya ettiler. Şimdi soruyorum, adalet bunun neresinde? İhracatçının döviz gelirinin yüzde yirmi beşine el koydular. Döviz satın alan şirketlere telefon açıp tehdit ettiler. Yastık altındaki altınlara göz diktiler. Yurt dışındaki Türklere dönüp ırmağının akışına ölürüm türküsünü söylemek yetmez, paralarınızı Türkiye'ye gönderin dediler. Bugün de yayınladıkları tebliğle yurt dışında yerleşik vatandaşlarımızın şirketlerine de Türkiye'ye döviz gönderin diyorlar. Niye? Çünkü kasada döviz bırakmadılar. Kasanın dibini sıyırdılar. Şimdi ne yapacaklarını şaşırdılar. Önce babalardan dolarları istediler. Şimdi analardan altınlarını istiyorlar. Herhalde sırada çocuklar var. Yakında onlardan da kumbaralarını isterlerse hiç şaşırmayın.
Kaçak sarayın muhkimi şu sıralar külfeti beraberce sırtlayacağız sözlerini dilinden düşürmüyor. E bu nasıl bir beraber sırtlama? İnsafları kurusun. Ülkenin tüm nimetlerini beslemeleriyle, yanaşmalarıyla, yandaşlarıyla beraber yiyip bitirdiler. Şimdi hesap ödeme zamanı geldi. Masadan kaçmayı, hesabı da millete yıkmaya çalışıyorlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Öyle hesabı paylaşmak falan yok. yirmi yıldır yediniz içtiniz. Millet kuru yiyecek kuru ekmek bulamazken dana rozbifleri, pataşurları, ejder meyveli smoothie'ler eşliğinde mideye indirdiniz. Saraylarınızda gününüzü gün ettiniz. Yandaşlarınıza dolarla, avroyla bol bol ihale dağıttınız. Beslemelerinize üçer beşer maaşlar bağladınız. Daha yeni İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin garibanlara yardım için topladığı altı milyon iki yüz bin liraya el koydunuz. Siz bu gidişle fakirin fukaranın bu parasını da zengin mevduat sahiplerine yedirirsiniz. Şimdi soruyoruz, bu nasıl külfeti beraberce sırtlamak? <coughs> Sarayın bin yüz odasında ışıklar cayır cayır yanacak. Isıtıcılar fayrap açılmış olacak. Ama öbür tarafta millet kandile, battaniyeye mahkum edilecek. Gençler eve kapatılacak. Hiç kusura bakmayın. Şimdi hesap ödeme sırası sizde. Tüm bunların hesabını sandıkta milletimize çatır çatır vereceksiniz. Sarayın kibirlisi son zamanlarda bir de hepimiz aynı gemideyiz şarkısını söylüyor. Nasıl aynı gemideyiz? Bunu anlamak mümkün değil. Şimdi şu fotoğraflara bir bakalım. Bir de bunu alalım. Burada ucuz yağ almak için soğukta, kuyruklarda saatlerce bekleyen Polatlılı hemşerilerimiz. Diğer tarafta baktığımız zaman altın varaklı odalarda gezinen sarayın kibirlisi. Görmeyenler, gözünü kapayanlar için şöyle yakın plandan bir fotoğraf daha gösterelim.
Altın varaklı tahtta oturan kaçak sarayın kibirlisi. Şimdi şu iki fotoğrafa baktığınızda bu nasıl aynı gemide olmak? Bak buradan söylüyorum. Bunlar bıraktık gemilerini, evlatlarının gemiciklerine bile milletimizi yolcu olarak almazlar. Bunlar milletimizi gemilerine ancak kürek mahkum ederler. Bunlar milleti unuttu. Milleti görmüyor. Feryadını duymuyor. Sonra da dönüp aynı gemideyiz diyor. Daha da doymuyor. Türkiye ekonomide tarihinin en güçlü günlerine girmektedir diyor. Şimdi bir anlatsınlar bakalım. Yağ kuyruklarıyla, benzin ve mazot kuyruklarıyla, pirinç kuyruklarıyla, soğan patates kuyruklarıyla, ucuz ekmek kuyruklarıyla, milleti çarpan elektrik faturalarıyla, milleti yakan akaryakıt fiyatlarıyla, iş bulamayıp evde oturan gençlerimizle Türkiye ekonomide tarihi, tarihinin en güçlü günlerine nasıl giriyor? Almanların büyük edebiyatçısı Goethe, ahlak gömleğini çıkartan başka hiçbir gömlek giyemez demiş. yirmi yıldır sürekli gömlek değiştirenler haliyle milletten utanmayı, sıkılmayı da unuttular. Sarayın ar damarı çatladı. Lafla peynir gemisi yürümez. Madem Türkiye'de ekono- Türkiye ekonomide tarihinin en güçlü günlerine giriyor, e peki o zaman milletimiz bu zulmü neden yaşıyor? Lafı neden eveleyip geveliyorsunuz? Önce elektrik faturalarına otuz bir Aralık gecesi yaptığınız tüm zamları geri alın. Elektrik faturaları yıldırım olmuş milletimizi çarpıyor, siz çıkıp orada Jack Jack gibi laflar ediyorsunuz. bir Mart'a randevu vermek ne iş? Yani ucuzluğu kış geçtikten sonrası, kışın sonrasına bırakıp milleti mi kandıracaksınız? Sizin iş yapma niyetiniz yok. Sadece algıyı yöneterek durumu idare etmeye çalışıyorsunuz. Tarafsızlık yemini eden Kaçak Saray Mukimi AK Parti il başkanları toplantısında çıkıyor. Sanki sadece AK Partili belediyeler su faturalarında yüzde yedi indirim yapmış gibi algı yaratmaya çalışıyor. Cumhurbaşkanlığını bir yana bırakmış, AK Parti Genel Başkanı olarak sadece AK Partili belediyelere yüzde yedi indirim yapma talimatı veriyor. Sudaki K D V indirimini tüm belediyeler zaten vatandaşa yansıtmak zorunda. Talimat verecekseniz Cumhurbaşkanı gibi talimat verin. Çıkın AK Partili belediyelere, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler asgari ücreti dört bin beş yüz lira olarak uyguluyor. Siz de aynısını yapın deyin. Ancak o zaman herkesin Cumhurbaşkanı olursunuz.
Siz asıl Ağustos'tan bu yana yüzde doksan altı zam yaptığınız benzine, yüzde yüz on iki zam yaptığınız mazota, tek bir gecede yüzde yüz yirmi yedi zam yaptığınız elektriğe bir çare bulun bakalım. Üçü beşi eveleyip gevelemeyin. Millete hiçbir şekilde izah edemediğiniz, izah da edemeyeceğiniz bu zamları bir geri alın. Ama bunu yapmak yerine sarayın kibirlisi çıkıyor, <laughs> genel başkanımızı elektriğini kestirmekle tehdit ediyor. Genel başkanımız demirden korksa trene binmezdi. Bu da yetmiyor, bir yandan da kendi sebep olduğu pahalılığı esnafın üzerine yıkmaya çalışıyor. Esnafa millete zulmetmeyin diye barbar bağırıyor ama esas millete zulmeden kendisi. Esnafı tehdit ediyor. Ben de buradan söylüyorum, zammı yapan da millete zulmeden de sensin sen. Bunu kimseye yıkmaya çalışma. Temel gıdada katma değer vergisini yedi puan indirdiniz. E ama onu da esnafın sırtına bıraktınız. Şimdi çıkıyorsunuz, esnaftan bir yüzde yedi indirim de sen yap diyorsunuz. İyi güzel de esnaf da indirim falan yapacak hal mi bıraktınız? Esnafı borca batırdınız. Esnafı elektrik faturaları altında ezdiniz. E şimdi biraz daha indirim yap diyorsunuz. Ya işte, bakın şunu söyleyeyim. Alınan bu pansuman tedbirleriyle doğru dürüst ucuzluk olmadı. Olmaz da. Şimdi tarımda da, ulaştırmada da yapmış olduğunuz bu zamlar nedeniyle maliyetler artmaya devam ediyor. O zaman fiyatlar da düşmüyor, artmaya devam ediyor. otuzlu yumurtanın fiyatı K D V'de indirim yaptığınız gün otuz altı buçuk liradan kırk üç liraya yükseldi. Üreticilere soruyorsunuz, bir vuruyorsunuz, bina işitiyorsunuz. Tavuk yeminde kullanılan soya ve ayçiçeği küspesindeki fiyat artışlarının arşa çıktığından şikayet ediyor üretici. Önümüzdeki üç ay kritik diye uyarıyorlar. Böyle giderse iki yumurta kırmak bile hayal olacak. Enflasyonu düşürmek için yapmanız gereken şey üretim maliyetini düşürmektir. Verimliliği arttırmaktır. Bunun için de ciddi yapısal bir takım tedbirler almanız gerekir. Ama siz bunu yapamazsınız. Şimdilerde saray faizden, dövizden umudunu kesmiş gözüküyor. Vergi memurunun, zabıtanın eline sopa verip ucuzluk getirmeyi düşünüyor. Tekrar söylüyorum, bunların tek bildikleri pansuman. Tedaviden hiç anlamıyorlar. Biz de söylüyoruz, genel başkanımız da söylüyor.
Diyoruz ki şunu şunu yapın. Önce itiraz ediyorlar. Kaynak nerede falan deyip işi laf kalabalığına getirmeye çalışıyorlar. Sonunda da tıpış tıpış dediğimizi yapmak zorunda kalıyorlar. Ama bu sürede milletin canı yanmış oluyor. Pazar artıklarını alabilmek için sıraya giren, milletin beddua, milleti, sıraya giren milletimizin bedduaları arş-ı alaya yükseliyor. Ama kaçak saray sakinlerinin kulakları milletin sesini duymuyor. Gözleri milletin halini görmüyor. Çünkü bunlar milleti unuttu. Bir ülkeyi tanımak istiyorsanız o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakın demiş ünlü yazar Albert Camus. Ne yazık ki bu ülke gencecik evlatlarını, küçücük çocuklarını bile koruyamıyor. En son Giresun'da on altı yaşında bir evladımız Sıla Şentürk hayatının baharında vahşice katledildi. Bu olay karşısında insanın kelimeler insanın boğazında düğümleniyor. Öfkesi sel olup taşıyor. Kadına ve çocuğa yönelik şiddeti engellemeye dönük İstanbul Sözleşmesi'nden tek bir imzayla çıkanlar bunun vebalinin kendi omuzlarında olduğunu inşallah idrak ediyordur. Ve bu yaşananlardan utanıyorlardır. Ama hiç zannetmiyoruz. Bu ülkede çocuk istismarı da kadın cinayetleri de cezasız kalmamalı. Kadına ve çocuğa yönelen her suç en ağır şekilde cezalandırılmalıdır. Bu işin lamıcımı yoktur. Söyledik, bir kez daha söylüyoruz. Biz iktidara gelir gelmez yapacağımız ilk işlerden birisi de İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden onaylamak olacaktır. Bizim iktidarımızda kadına ve çocuğa yönelik her türlü şiddet ve istismar en ağır şekilde cezalandırılacaktır. Bunda sonuna kadar kararlıyız. Değerli basın mensupları, konuşmamın başında siyasetin insanları mutlu etme sanatı olduğunu söylemiştim. Bu ülkede insanlar mutluysa ülkeyi yöneten siyasetçi de görevini layıkıyla yapıyor demektir. Kaçak Saray Mukimi'nin ne kadar kötü bir sanatkar olduğunu, görevini icra edemediğini artık TÜİK'in makyajlı rakamları bile saklayamıyor. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi bir yılı yaşam memnuniyeti araştırmasını dün yayınladı. Ülkemizde genel mutluluk düzeyi iki bin on yediden itibaren istikrarlı bir şekilde düşüyor. Tabii bu sebepsiz değil. iki bin on yedi yılında OHAL şartlarında yapılan bir referandumla, kullanılan mühürsüz oylarla milletimize ucube tek adam rejimi dayatıldı.
Milletimiz o gün bugün rahat yüzü görmedi. Allah'ın ve kulun bildiğini TÜİK'in rakamları da artık saklayamıyor. Hem on sekiz yirmi dört yaş hem de yirmi beş otuz dört yaş aralığındaki gençlerimizde mutluluk düzeyindeki düşüş vahim. Gençlerini mutlu edemeyen, gençlerine umut veremeyen bir ülke geleceğe de umutla bakamaz. Umutsuz gençler ya ülkelerini terk eder, ya uyuşturucu müptelası olur ya da teröre bulaşır. Ülkenin en önemli stratejik varlığı en önemli derdi haline gelir. Kaçak sarayın mukimi sadece gençlerimizin değil, tüm milletimizin gelecek umutlarını çaldı. iki bin yirmi birde bir yıl sonrası için, yani bu yıl için, iki bin yirmi iki yılı için daha kötü olacağım diyenlerin oranı, daha iyi olacağım diyenlerin oranını on üç puan aşmış. Böyle bir durumla iki bin üçten bu yana ilk kez karşılaşıyoruz. Ülkeyi bu hale getiren sarayın kibirlisi hala ülkeyi dünyanın en büyük ekonomisi ligine sokacağından bahsediyor. Ülkeyi dünyanın en büyük yirmi ekonomisi liginden siz düşürdünüz. Bunun farkında değil misiniz? Ya da damadınıza güvenip ne derse ne dersen bu millet inanır zannediyorsunuz. Liyakate değil, sadakate bakan, kural tanımayan, birinin ak dediğine diğerinin kara dediği bir yönetimin millete hayrı olmaz. En son öğretmen atamalarıyla ilgili yaşadıklarımıza bir bakalım. AK Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı çıkıyor. Kısa vadede bu dönem atama görünmüyor diyor. Hemen arkasından Milli Eğitim Bakanı çıkıyor. Mutlaka öğretmen atamaları yapacak, yapılacak diyor. Şimdi hangisi doğru bunun? Niye gençlerin akıllarını karıştırıyorsunuz? Niye umutlarını çalıyorsunuz? Umutlarıyla neden oynuyorsunuz? Niye dalga geçiyorsunuz? Buna ne hakkınız var? Ne yazık ki her işiniz böyle ciddiyetsiz, böyle yalan yanlış. Artık bırakın gidin. Milletimiz de işi ehline versin. Millet İttifakı milletimizin dertlerine derman olsun. Milletimizin yüzü gülsün. Değerli basın mensupları, Sayın Genel Başkanımızın davetiyle altı siyasi parti genel başkanının bir araya gelmesi sarayın kibirlisini ve bekçisini anlaşılan çok telaşlandırmış. Ama korkunun ecele faydası yok. Geliyor gelmekte olan, otokrat bir yönetimi sandıkta değiştirmeyi amaçlayan, farklı <coughs> Farklı partilerin birlikteliği tabii ki zorbaların yüreğine korku salacaktır. Ülkemizin siyasi tarihindeki köklü ana damarların bir masa etrafında toplanması, sonradan zuhur eden reddi miras yapıp gömlek değiştiren siyasetçileri e, tabii ki telaşlandıracaktır. Bu toplantı Cumhuriyetimiz ikinci yüzyılına girerken yazılacak adalet ve demokrasi tarihimizin en önemli sayfalarından biri olmuştur. Ahlatlıbel'deki yuvarlak masa tüm milletimizi kucaklayarak milletimizin meselelerini istişareyle, uzlaşmayla çözmeye, ülkeyi adaleti ve demokrasiyi getirmeye kararlı siyaset anlayışını benimseyen partilerin genel başkanlarının bir araya geldiği tarihi bir masadır. Bu toplantıdan sonra Türkiye'mizin ortak geleceğinin inşası, karşıtlıklar üzerinden değil, ortaklıklar üzerinden istişare ve uzlaşıyla olacaktır. Bu masanın ayakları Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a kadar yedi yüz seksen dört bin kilometre karelik vatan toprağının her bir santimetresine kapsamaktadır. Bizim masamız milletin masasıdır. Vatan toprağının üstünde kurulmuştur. Biz onların kem sözleriyle baş başa bırakıyoruz. Liderlerimiz yirmi sekiz Şubat'ta demokrasiyi raftan indirme yürüyüşünün bir diğer tarihi etabını, dönemecini geçmeye hazırlanıyor. Değerli basın mensupları, ülkemizin acil ve ağır sorunları var. Ama bu sorunlar aşılmaz değil. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Millet İttifakı'nın dış politikada milli çıkarlarımızı, ekonomide rasyonel aklı ve politikaları, ülke yönetiminde hukukun üstünlüğünü ve kurumsal geleneklerimizi merkeze alarak ülkemizin tüm sorunlarını aşacağına inanıyoruz. Biz çileleri sonlandırmaya, milletin bahtını, milletin kararan bahtını aydınlatmaya talibiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi varsa soruları alayım.
Efendim, bize yönlendirilen sorular oldu. Şimdi müsaadenizle onları aktaracağım. İlk soru A T V tarafından yönlendirildi. A T V'nin sorusu şöyle. Sayın Kılıçdaroğlu sabah katıldığı bir programda altı Genel Başkan'ın toplantısında masada H D P temsil edilmemesine ilişkin eleştirilerle ilgili H D P'yi yok sayamayız ifadelerini kullandı. Acaba bu sözler masaya H D P'nin de davet edilebileceği şeklinde yorumlanabilir mi?
Şimdi bu soruyu soranlar Genel Başkanımızın sözlerinin başının sonunu makaslamış. Ondan sonra sormuş. Tabii haliyle ne olduğu anlaşılmıyor. Sayın Genel Başkanımızın bu konuda söyledikleri nettir.
Sadece H D P'yi değil, meşru hiçbir siyasi partiyi yok sayamayız. Yok saymayacağız. Bunu baştan beri ifade ediyoruz. Havuz medyasının cımbız operasyonları bu gerçeği değiştirmez. Devam etsinler. Biz bütün siyasi partileri dinlemeye devam ederiz. Ama ittifakımız ayrıdır, diğer işler ayrıdır. Evet.
Efendim Fox T V tarafından yönlendirilen bir soru var. O soru da şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Çanakkale Köprüsü'nün açılış tarihini yirmi altı Şubat olarak açıkladı. O tarih aynı zamanda Erdoğan'ın doğum günü. Sizce bir tesadüf mü yoksa açılış tarihi bilinçli olarak bu tarihe mi denk getirildi?
E, Erdoğan şov yapmayı her zaman seviyor. Buradan söylüyorum. Çanakkale Boğazı'na yapılan bir köprünün açılması gereken tarih Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümüdür. Erdoğan'ın kendi doğum gününde Çanakkale Köprüsü'nü açmaya kalkması kibir hastalığının zirve yaptığını göstermektedir. Hiç kimse kendini Cumhuriyet'in ön sözünün yazıldığı Çanakkale Zaferi'nin üstünde göremez, görmemelidir. Evet.
Efendim K R T T V tarafından yönlendirilen bir soru var. O soru da şöyle. Tarkan'ın son şarkısı Geçecek dün yayımlandı. Şarkıya sosyal medyada destekler ve eleştiriler de geldi. Siz bu şarkıyı ve gelen yorumları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tarkan dünyanın, memleketinin, kendisinin içinde bulunduğu sıkıntıları sanatçı duyarlılığıyla notalara dökmüş, insanlara umut verecek çok güzel de bir şarkı yapmış. Şimdi kimse, buradan söylüyorum, kimse öküzün altında buzağı aramasın. Öküzün altında buzağı arayanlar eski, eski dostlar şarkısını dinleyip yollarına gül döktüklerini, yağan yağmurda beraber ıslandıklarını yad etmeye devam etsinler. Var mı başka soru? Teşekkür ediyorum.